Niye etsiz ki bu yemek anneanne?
Et kaç para haberin var mı senin? Ye yemeğini. Onu bulamayan da var.
Efendim Ilgaz.
Adliyeden gitmişsin, görmedim seni.
Annemlerin sizin eve gittiğini öğrendim. Fırladım o yüzden.
Evet, öyle olmuş. Evde misin?
Annemlerdeyim.
Geçecek misin diğer eve?
Evet. Sen?
İster misin?
Ee, gelirken battaniye de getir, olur mu? Belki birkaç kıyafetini falan getirirsin. Yarın dolapla yatak falan gelecek, hem yerleşmiş oluruz.
Tamam.
Tamam, bir saat evde olurum ben. Ben yemeğimi de...
Şöyle geç. Otur şuraya. Anladım. Anlaşıldı. O savcıyla hala görüşüyorsun.
Anne o da bizim gibi sonradan öğrendi. Ne bir haberi vardı ne de günah. Hem Ilgaz bilseydi yanıma bile yaklaşmazdı. Onların da bunu örtmesine izin vermezdi yani.
Bunları bana mı diyorsun? Yoksa kendine mi söylüyorsun? İkna etmek için. Evet, doğru. Onun bir günahı yok. Bu konuda söylenecek bir şey yok. Sen de onu böyle bir affetme gayreti içine girmişsin. Yani öyle anlaşılıyor. Bana bak. Sen onu affedebilirsin. Ya da niyetlenebilirsin. O benim kocam. Bundan sonra da öyle kalacak diyebilirsin. O korkunç soyadını taşımaktan ar etmeyebilirsin. Ama ben ederim. Kocamansın bak. Sana karışamam. Onu yap, bunu yapma diyemem. Zaten dinlemezsin de. Bu senin seçimin. Ha. Gönlüm ister mi? Asla. Şimdi bana de bakayım. Bu içindeki onlara cezalarını çektirme isteğini söndürecek mi? Yarın öbür gün babasıydı danasıydı diye karşıma çıkma sakın. Silerim seni. Herkes, herkes yaptıklarının bedelini ödeyecek. Sen de benim seçimlerime karışmayacaksın. Bundan sonra o ailede kim varsa A'sından Z'sine benim düşmanımdır. Ayrıca o savcı bozuntusunu sakın kocam diye koluna takıp benim evime getirip götürme. Bir daha onların suratına bakmamı bekleme benden. Ne iyi günde ne kötü günde. Sen sindirebilirsin belki. Ama ben sindiremem. Yüzlerine her baktığımda hatırlamıyormuş gibi yapamam.
Yapmam.